Evet sevgili izleyenler, şimdi de kültür zamanı. Bildiğiniz gibi her gün elimizden geldiği kadarıyla şairlerimizin, çizerlerimizin, yazarlarımızın kitaplarını sizlere tanıtıyoruz. Evet, elimde iki tane kitap var. Bunları bugün sizlerle paylaşacağız sevgili izleyenler. Bir tanesi çocuk kitabı. Bugünlerde gerçekten çok önemli. Çocuklarımız bildiğiniz gibi evde. Yine bu kitabı da sevgili Gül Atmış yazmış. Kendisi okul öncesi eğitimcisi, öğretmeni ve bu kitabı yapmış, çocuklar için yazmış. Gerçekten çok güzel bir kitap. İçeriğinde hem yazılar var hem de resimler var. Çocuklarımızın çizmesiyle alakalı, çocuklarımız resimleri çizsin diye sevgili izleyenler, şairimiz, yazar Gül Atmış bu kitabı çıkarmış, çocuklarımız için çıkarmış bir kitabı bu. Kitabın ismi ise Bay Kirpi ile Bayan Kuğu. Evet, böyle bir kitap var çocuklarımız için. Bildiğiniz gibi yazar arkadaşlarımız bizlere kitaplarını gönderiyorlar. Bizler de bu kitabı daha sonrasında kitaplar toplandıktan sonra ne yapacağız? Bu kitapları uzak köylerdeki çocuklarımıza göndereceğiz. İnşallah bu e, Gül Atmış yazarımızın da e, bu kitaplarını, çocuk kitaplarını şu anda elimde e, gördüğünüz gibi e, çocuklara hazırlanmış bir kitap var. Bunları inşallah çocuklarımıza göndereceğiz sevgili izleyenler. Evet, bu çocuklarımızın da bunu bir kenara koyuyoruz ve şu anda da bir şiir kitabı var sevgili izleyenler. Ee, Emanet, Gül Atmış yazmış sevgili izleyenler şiir kitabını e, ve e, gerçekten içerisinde e, bir göz gezdirdim. Güzel kitaplar var. Hemen e, bakıyorum şöyle. E, yazarımızın bir özgeçmişini de paylaşmak istiyorum sizlerle. Bildiğiniz gibi yazarlarımızın özgeçmişini de paylaşıyoruz ve yazarlarımıza kıymet vermemiz gerekiyor. E, bu anlamda şairin asıl adı Gülistan olup aslen Osmaniye Kadirli'dir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde memur bir ailenin çocuğu olarak Üsküdar, Üsküdar'da dünyaya gelmiştir. Altı çocuklu bir ailenin en küçüğüdür.
İlkokula dört yaşında başlamış olup ilkokulu İstanbul Kartal Hasan Paşa İlkokulu'nda, Ortaokul Karabük Yenice Ortaokulu'nda, liseyi Adana Erkek Lisesi ve Adana İsmet İnönü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde, üniversiteyi Çukurova Üniversitesi Eğitim e, Fakültesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünde tamamlamış olup Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde işletme yüksek lisans okumaktadır diyor ve birçok da ödül almış burada. Ödülleri de e, var ve şairimiz halen Adana'da bağımsız bir devlet anaokulunda müdür yardımcısı olarak görev yapıyormuş sevgili izleyenler. Hala okuyor. E, yani burada dikkatimi çeken dört yaşında ilkokula başladı diyor ve halen okuyor. E, demek ki gerçekten e, çocukluğundan beri, doğduğun, doğduktan sonra, yani hayata gözlerini açtıktan sonra böyle bir e, sanatsal e, duygular e, olmuş e, demek ki e, Gül Atmış hocamızın. Evet, dediğimiz gibi burada Gül Atmış, şöyle gösterirse arkadaşım, e, yazarımızın burada şeyi de var, e, resmi de var sevgili izleyenler. Arkada da biyografisi var. E, ve gerçekten bu kitabı inşallah çocuklarımıza ulaştıracağız yazarımızın. Evet, dediğimiz gibi içinde e, güzel yazılar var. E, hemen e, arka kapakta bir yazı var. Yani şiir var daha doğrusu. O şiirin son dörtlüğünü okumak istiyorum sevgili izleyenler. Son dörtlüğü, so, yani e, Sessiz Sokaklar e, şiirin adı. Son dörtlüğünü okumak istiyorum. Sokaklar gariplerin sahibidir sokaklar. Tarihe sessiz tanık sokaklar, taşlı yollar. Sokaklar ışıkların dilleridir sokaklar. Hüzünleri, aşkları sessizce fısıldarlar. Evet, sokaklar. Her şeyi bilen sokaklar. Sokaklar her şeyi bilir sevgili izleyenler. Ee, ben de e, Sokağın Sesi programım vardı biliyorsunuz. Yıllarca Sokağın Sesi programı yaptım. Her şey sokakta sevgili izleyenler. Gerçekten e, sokağı dinlemek gerekiyor. O duyguları yaşamak gerekiyor. Aynen yazar arkadaşımız Gül Atmış hocamızın dediği gibi. Evet, şiir dedik. Şiir hislerle yazılır. Yaşanmış duygular, yaşayamadığımız duygular, başkalarının yaşadıkları ve hayat, kısaca hayatın özüdür. Şair hisseder ve yazar. Evet, şairimiz hissetmiş ve yazmış. Bizler de buradan Gül Atmış hocamızı tebrik ediyoruz. Ee, bir kitabı daha varmış. Ee, onu da e, Çıkarmamış henüz. İnşallah onu da yakın zamanda bir sponsor bulur, e, çıkarır. E, çünkü e, gerçekten devlet okulunda müdür yardımcısı ve çocuklara adamış kendisini, e, şiir yazıyor. Bu anlamda da hocamıza, Gül Atmış'a yardımcı olmamız gerekiyor. Kitaplar konusunda, şiirler konusunda sevgili izleyenler.